Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlere eğitim setimizle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle eğitim setimizle ilgili birçok sorular geliyor. Eğitim setimizin arkadaşlar konu anlatımı kısmı YouTube üzerinden olacak. YouTube kanalımız üzerinden olacak. Pazar günleri, çarşamba günleri, cumartesi günleri tüm konu anlatım videoları saat birde yayında olacaktır. Bunun dışında videolarımızın sonunda biz kayıt olan arkadaşlara ödevler vereceğiz. Bu ödevler nerelerden verilecek? Birincisi, şu anda gördüğünüz web sitemiz üzerinden paylaşacağımız soru bankası, etkinlik kitapçığımız ve genel tekrar denemeleriyle ilgili olacaktır. Burada arkadaşlar kayıt olmak için herhangi bir linke, şuradaki indirimli uygulama eğitim paketine, paketine kaydol veya buradaki eğitim paketine kayıt ol dediğinizde satın alma işlemlerine gideceksiniz. Satın alma işlemlerinizi tamamladığınızda zaten kayıt olmuş oluyorsunuz. Onun dışında kayıt olan arkadaşlarım bu eğitim paketine girmek için buradaki butona tıklayabilir. Yukarıda da aynı zamanda bir butonu var. Gördüğünüz üzere soru bankası, etkinlikler şu an genel tekrar denemeleri üç hafta geçmediği için aktif değil. Yine deneme sınavı kampı on Kasım'da aktifleşecek. E, şu anda soru bankası ve etkinliklerimiz aktif. Soru bankasına giren arkadaşlarım burada testleri görecekler. Her video konu anlatımından sonra testler aktif olacağı için şu an sadece iki e, test var. Birinci haftanın ödevleri olduğu için ikinci haftada daha fazla açılacaktır. Test bire tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir sayfa açılıyor. Ancak sizlerden kullanıcı adı ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı ve şifrenizi girdiğiniz zaman artık erişime açık olmuş oluyor. Yine aynı şekilde test ikiye tıkladığınızda açık olmuş olacak. Bunun dışında etkinlikleri göstermek gerekirse etkinlik tek sayfa arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda şöyle bir sayfa açılacak. Etkinlik bire tıkladığınızda tabii yine kullanıcı adı ve şifre isteyecek. Etkinlik bire tıkladığınızda P D F olarak önünüze gelecektir. Ödev sistemimiz de bu şekilde.
Uygulama paketimiz web sitemiz üzerinden ücretli, YouTube'daki video konu anlatımları zaten ücretsiz. Bunun dışında WhatsApp grubumuzdan paylaştığım programa bağlı olarak çalışıyoruz. Her program e, haftalık olarak güncellenecek. Her programda belirlenen konulardan sonra testler ve etkinlikler ödev olarak sizlere aktarılacak. Bunun dışında üç haftada bir yapacağımız genel tekrar denemeleri, işlediğimiz üç hafta boyunca hangi konular varsa bunlarla ilgili toplamda elli soruluk normal bir deneme olacaktır. Konular biriktikçe artık denemelerde zorluğa doğru gidecektir. YouTube uygulama paketimize kayıt olmak isteyen arkadaşlarım için, bu paketimizin içeriğini öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa bu paketimizin içeriğinde soru bankaları, etkinlik kitapçıkları, yine deneme sınavları ve deneme sınavı kampımız olacak. Geçen sene deneme sınavı kampımıza oldukça verim aldık. Deneme sınavı kampımız on Kasım'da başlayacak. Bu da demek oluyor ki on Kasım'a kadar konu anlatımları bitecek. Konu anlatımları bittikten sonra yirmi denemelik bin sorudan oluşan deneme sınavı kampımız başlayacak. Bunlar kırk gün sürecek. Bu süreçte arkadaşlar bir gün deneme, bir gün tekrar, bir gün deneme, bir gün tekrar şeklinde olacağı için etkili, verimli bir kamp olduğunu düşünüyorum. Ve her denemenin soru çözümü videosu da WhatsApp grubumuzdan sizlere paylaşılacaktır. Dediğim gibi sisteme kayıt olmak isteyen arkadaşlarım bu butonlardan sisteme kayıt olabilir. Direkt olarak sizinle iletişime geçiyorum. Onun dışında YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz, buradaki gelişmeleri takip etmek için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım herkesin sorusunu cevaplayabilmişimdir. Eğitim setimizde, derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.